Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şu anda kuşlarla, doğayla iç içe bir başka bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. <coughs> Arkadaşlar ben demiştim ya. Ya yemin ediyorum ben dayanamıyorum ya. Şu suya bakın. Dayanamıyorum ya. Suya bakın. Şırıl şırıl. Ben bunu yolunu açmazsam içim rahat etmez. Bunu şöyle temizleyeceğim. İşte. Heh, ki su rahat gidecek. Lan aman. Ha. Çekiyormuş iyi. Bakın arkadaşlar. Yani var ya şu suya <coughs> ben dayanamam. Burayı açacağım böyle ki gideceğim. Şöyle. Şırıl şırıl. Şöyle. Şura herhangi bir tıkanıklık yok. Şu önünde. Şöyle temizledik ya işte. Şöyle kenara alacağım. Ben dayanamıyorum. Şöyle yani dayanamıyorum derken yani açacağım böyle gidecek. Heh. İşte bakın. Şurayı da şöyle açayım. <clears throat> Tamam. Oradan öyle gidecek. Şurayı da açalım. Suyun gelişe bak. Arkadaşlar çok mükemmel bir yer. <coughs> Su gidiyor. Şöyle. Ya dayanamıyorum ben ya. İşte bak.
Hı. Oradan geliyor. Oradan. Hop. Aha. Arkadaşlar. Şimdi biz buradan geldik. Şöyle gidiyor. Şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyordum ben. Bir baktım su. Orada <coughs> şu olmuş. Hemen gittim. Gördüğünüz gibi temizledim. İşte dayanamıyorum arkadaşlar. Suyu dedi miydi? Su akacak şırıl şırıl. Oo, buralarda gölek olmuş güzelce. Su akıp gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.